Büyükelçiliklerinin görevlerinin ne olduğunu biliyor musunuz?
Görevleri burada bizleri yani şey etmek ama ne diyeyim, savunmak, temsil etmek. Ama onlar da pek görevini yapmıyor gibi geliyor.
Ne yaptı? Buradaki yabancı yani Türk vatandaşlarına ne yaptı? Hiç yani duymadım, görmediğim için bir şey söyleyemem. Memnun olup olmadığımı da hani görmüş olsam söylerim yani. Şundan dolayı memnunuz ama hiçbir faaliyetlerini görmediğim için.
Büyükelçilerin görevi buradaki insanlara hizmet etmek, yardım etmek. Bilmiyorum valla, onu da bilmiyorum tam. Pasaportlarda yardım etmektir herhalde.
Valla büyükelçilerin pek isimlerini bilmiyorum ama değiştirdiğine göre pek memnun kalmadılar buradaki insanlar muhakkak ki şikayetleri olmuştur bunlara karşı. O yüzden değiştirmiş olabilirler veya görevlerinde artık şey oldular. Nasıl desem, hevesleri kalkmış olabilir. Yenileyerek daha güzel şeyler yapabilir gelen insanlar diye düşünmüş olabilirler diyor.
Türkiye'nin yeni Berlin Büyükelçisi Hüseyin Avni Karslıoğlu geçtiğimiz günlerde Alman Cumhurbaşkanı Christian Wulff'a görev mektubunu sunarak resmen görevine başladı. Karslıoğlu ilk önemli işinin Almanya'daki Türk ve Türk kökenli çocukların hem Almanca hem de Türkçe öğrenerek iki dilli büyümeleri için çaba göstermek olduğunu söyledi. Ülkedeki göçmenler ve derneklerin desteğiyle Türkiye için lobi çalışmalarını da geliştireceklerini söyleyen yeni büyükelçi, burada yaşayan vatandaşların Türk konsolosluklarında yaşadıkları sorunlara nasıl bir çözüm getireceğine ise değinmedi.
Almanya'daki büyükelçilerin bugüne kadarki çalışmalarından memnun musunuz?
Hiç de değilik. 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 Şimdi memnun desem yalan olur. Bir elçilerin şeyinden de memnun olmuyor. Konsoloslarımıza varıyor, rezil oluyor.
Hiç pek öyle özel işim olmadı ama konsolosluklardan memnun değiliz.
Değilim. Çünkü bazı konularda eksiklikleri var.
Hangi konularda?
Eğitim, din ve uyum yasalarından.
Tabii ki ya buradaki yaşayan insanlara, yabancılara karşı gereken neyse, verilen görev şeyinde gereken neyse onu yapmaya çalışırlar. Yani daha fazlasını Alman hükümeti eğer şey yaparsa, müsaade ederse daha fazlasını da isteme hakları vardır ama tabii karşılığı gelirse, gelmese de bir şey yapamaz yani. Çünkü burada şey gibi yani, misafir gibi yani.
Memnun olup olmadığımı buradaki yaşayanlar karar vermesi lazım ama yani ben hiçbir faydasını görmedim.
Zaten memnun olmadığımdan dolayı da işte bu Alman vatandaşlığına geçtim, kafam rahat olsun diye.
Vallahi şimdi şu anki yani hükümetin konumuna göre şu anki büyükelçilerden memnunuz. En azından yani Türkiye'nin imajını düzeltiyorlar dünyada.
Değilim. Çünkü konsolosluğa gittiğimiz zaman yoğun bir kalabalık oluyor. Çok bekliyoruz. Konsolosluktaki memurlarımız bilinçsiz, yeni kanunlardan, yeni yasalardan hiç haberleri yok.